Sözü vermeden önce konuğumuzu bekletmeyelim hocam. Taha Gökberk Doğan, Sayın Doğan şu anda telefon attığımızda. Sayın Doğan, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet, bu açıklamanızın ardından bir merak konusu oldu. Siz kulüple bağlantılı olarak mı bu suç duyurusunda bulundunuz, yoksa tamamen dernek olarak, bağımsız olarak mı suç duyurusunda bulundunuz ve bu maçın kural hatası nedeniyle tekrar edileceğine inanıyor musunuz?
Öncelikle izleyenlere ve stüdyodaki hocalarımıza selamlarımı iletiyorum.
Selamlar kardeşim.
Selam.
Yarın 10 Kasım Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de saygı ve rahmetle anıyorum ve sorunuz üzerine hemen belirtiyorum.
Biz de aynı şekilde.
Davetiniz üzerine icabet ediyorum fakat Fenerbahçe Spor Kulübü'nü temsilen katılmıyorum. Biz Fenerbahçe'ye gönül vermiş hukukçular olarak 2019 yılından beri Fenerbahçe Hukukçular Derneği adında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Fenerbahçe Konyaspor müsabakasının 31. dakikasında müsaadenizle anlatayım, isterseniz açıklayayım.
Tabii.
31. dakikasında Pelkas, futbolcumuz Pelkas golü atıyor. Hakem Ali Şansalan golü veriyor. Daha sonrasında VAR uyarısı ile pozisyon inceleniyor ve elle oynama gerekçesiyle gol iptal edilerek Konyaspor lehine direkt serbest vuruş kararı hükmediliyor. Biz bu karar sonrasında hukuk birimimizle birlikte bir araştırma yaptık. Özellikle İFAB ve TFF'nin oyun kuralları üzerinden ve hiç kimseye yansıtılmayan ve gündeme getirilmeyen bir kuralı bulduk. Bunu da arkadaşlara göndermiştim ama ekrana verebilirseniz ya da ben buradan okuyabilirim.
İFAB'ın kuralını verebiliriz. 4 numaralı görüntüyü rejiden rica edeyim. Siz de okuyun, siz de söyleyin.
Tabii.
Devam edin lütfen.
Kural 12 diyor ki sene başında gönderilen ve TFF'ye de gönderilen hakemlerin de sene başında seminerde aldıkları Kural 12. Kazara gerçekleşen bir elle oynama sonrasında eğer top belli bir mesafe kat ederse pas veya dribling ve veya gol şansından önce birkaç pas yapılmışsa bu bir elle oynama ihlali değildir. Yani burada hakeme takdir hakkı tanınmamış ve elle oynamanın istisnası olarak bu kural getirilmiş. Hakem Ali Şansalan ilk başta doğru bir tespitle golü veriyor fakat ilk hata VAR hakemlerinden geliyor. VAR hakemleri bu kuralı görmezden gelerek hakemi inceleme üzerine çağırıyorlar. Hakem de, bakın burada önemli olan nokta şu, elle oynamayı kabul ederek verdiği bu karar takdir hakkı kesinlikle tanımıyor. Tabii ki Ahmet Hocam daha iyi değerlendirecektir ama biz hukuki olarak takdir hakkı tanınmayan bir kararda hakemin golü vermek yerine direkt serbest vuruşa hükmetmesi ve oyunu bu şekilde başlatmasının kural hatası olduğunu ve maçın sonucuna doğrudan etki ettiğini düşünüyoruz ve size çok önemli bir bilgi vereceğim. Bu bilgi resmidir. 1959 yılından itibaren Fenerbahçe öne geçtiği maçların ligde %82'sini kazanmıştır. Yani bu istatistikten de görüyoruz ki Fenerbahçe bu gol geçerli olsaydı çok büyük ihtimalle bu maçı kazanacaktı ve bu maçın sonucuna doğrudan etki etmiştir.
Taha Bey, o olabilir, o olur ya da olmaz. Yani o tahmindir de. Burada bir virgül koyun lütfen. Ahmet Çakar'a soralım. Bahsettiğiniz pozisyon hakem hatası mı, kural hatası mı? Hocam ne diyorsunuz?
%100 hakem hatası.
Hakem hatası.
Çünkü niye bakın, hakem hatası nedir biliyor musunuz? Hakeme sorulduğu vakit o golü niye iptal ettin dediğinde cevabı çok açık. Aynı fikirde olmamama rağmen. Valencia'nın topu eliyle kontrol ettiğini gördüm dediği an bitti. Bitti. Mesela kural hatası nedir? Şu anda mevcut dünya takımlar 5 oyuncu değiştiriyor. 6. oyuncuyu da değiştiriyorsun. Hakeme soruyor, evladım 6 oyuncu değiştirmişsin. Ya kıvıramayacağın yani sarfı nazar edemeyeceğin bir ifadeden kural hatası olur, maç tekrar olur.